Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Spor bülteni ile karşınızdayız. Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıyacağız. Bültene başlıyoruz. Fatsa Belediyespor on dördüncü haftada oynayacağı bin dokuz yüz yirmi iki Konyaspor maçında hedefini üç puan olarak belirledi.
Üçüncü Lig üçüncü grupta mücadele eden Fatsa Belediyespor galibiyete odaklandı. Mavi Siyah Sarılılar on dördüncü haftada Pazar on dörtte bin dokuz yüz yirmi iki Konyaspor'a konuk olacak. Temsilcimiz Fatsa İlçe Stadyumunda oynayacağı maçta üç puandan başka bir şey düşünmeyecek. Ordu ekibi önceki hafta Silivrispor deplasmanında iki sıfır geriye düşmesine rağmen iki iki berabere kaldı. Fatsa Belediyespor bu sezon oynadığı on iki maçta beş galibiyet, beş beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Mavi Siyah Sarılılar üçüncü Lig üçüncü grupta yirmi puanla dokuzuncu sırada bulunuyor. Ordu ekibinin playoff'la bir puanlık farkı bulunuyor.
elli iki Orduspor on dördüncü haftada Küçükçekmece Sinopspor'a konuk olacak. Mor Beyazlılar bu maçın hazırlıklarına kent tesislerinde devam ediyor.
Üçüncü Lig birinci grupta mücadele eden elli iki Orduspor on dördüncü haftada Sinop deplasmanında üç puan savaşı verecek. Sezona şampiyonluk hedefiyle başlayan fakat hedefinin gerisinde kalan Mor Beyazlılar kalan iki haftada iyi sonuçlar alarak devre arasına gitmek istiyor. Ligde on yedi puanla yedinci sırada bulunan Mor Beyazlılar playoff'un gerisinde yer alıyor. Mor Beyazlıların rakibi Sinopspor üçüncü Lig birinci grupta on yedi puanla altıncı sırada yer alıyor. elli iki Orduspor bu sezon deplasmanda galibiyetle tanışamadı. Temsilcimiz dış sahada oynadığı altı maçta dört beraberlik iki mağlubiyet aldı. Küçükçekmece Sinopspor evinde oynadığı maçlarda iki galibiyet üç beraberlik bir mağlubiyet elde etti.
üçüncü Lig dördüncü grupta mücadele eden Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi on üç haftada istediği performansı gösteremedi.
Sezona şampiyonluk hedefiyle başlayan Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi hedefinin gerisinde kaldı. Mor Beyazlar sezonun ilk dört haftasında mağlubiyet alırken son dokuz maçta dört galibiyet, dört beraberlik, bir mağlubiyet elde etti. Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi, üçüncü Lig dördüncü grupta oynadığı on üç maçta yirmi bir gol atarken kalesinde on dört gol gördü. Mor Beyazlar ligde on altı puanla playoff'un bir puan gerisinde yedinci sırada bulunuyor.
Temsilcimiz ligin on dördüncü haftasını maç yapmadan bay olarak geçirecek. Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi on beşinci haftada on yedi Aralık Pazar on dörtte Siirt İl Özel İdare Spor'a konuk olacak. Mor Beyazlar bu maçın ardından devre arası iznine ayrılacak.
Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıdık. Mutlu kalın, hoşça kalın. Altaş T V'den ayrılmayın.